Arkadaşlar ben İsmail. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'ta yapılan güzel hareketleri izleyeceğiz. Oğlum nereye gittin lan? Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu burada durdurup o güzel hareketleri tapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çok uzun sürdü kaldı. Taptım arkadaşlar yaptığım videoyu. Ve efendim biraz odun alıyorum. Oha çok yok. Efendim ne yapıyorsunuz? Hadi oh my, çok güzel bir oo oo oo. Arkadaşlar bu videonun cemi beş dakika yapacağım, on dakika ama ben beş dakika yapacağım. Hadi. Oo, oo göz kim der harbi. Ne oluyor? Like atın arkadaşlar bu videoya arkadaşlar yüz yüz like gelirse hem kameranı açacağım hem de ben de Brawl Stars oynayacağım. Sizin için Brawl Stars yükleyeceğim arkadaşlar. Çok yer kaplıyor. Ama ben çok karakter şeyleyeceğim. Çıkartmaya çalışacağım. Sonra Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. Rico Show. Ben hayatımda Rico Show görmemişim. Ne oldu lan? Oh my god. Oh my god. Bravo. Tebrikliyorum. Bu ne lan? Bu nan, naniydi neydi lan? Bu hangi karakteriydi? Nani ile efendim Bibi Show. Hayır hayır hayır. Aa, dokuz. Aa, oh my god. Bu benim takımıma bir de fosfora çıkmıştı, onda olmuşlar. Oradaki Jolly Jolly. Şaşırmıyorum arkadaşlar çünkü çok şaşıracak video yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun, ön kameranı açayım yakışına. Sizin için ön kameranı açıyorum. Ne oldu lan? Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Karantina nasıl geçiyor? Oraya bakın, bana yok, bana yok. Ne oluyor lan? Şık, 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 şık. Ha. Şu sizin için ön kameranı açtım arkadaşlar.
Bu arada üç dakika oldu, iki dakikada video çekim. Kurtarayım çok zor. Size buradan kolay gösterebilir. İzlemek çok kolay. Ama yapma ne oldu lan? Ağlıyor. Uy. Karantin kurtarsa da uşaklar bir çöle çıktılar. Özüm de uşak. Ona göre diyeyim. Like atın arkadaşlar. Like, like, like. Her like benim branşlara yöneten bir. Hadi oğlum. Bu videoları tokatlayıp çekelim. Qəşəng videolar çekeceğiz. Çok yüz yüz like gelirse bir dahaki videoda ben şey başlayacağım. Branşlara başlayacağım. Güzel hareketler yapmaya başlayacağım. Yorumlara yazın. Siz yorumlara yazın. Ben de onları yapmaya, yapmaya çalışayım. Yapabilmesem cezam iki yumurta olsun. Heh. Bundan. Bir dakika ama çıkma çıkma çıkma. Ha, özür, özür, özür dilerim arkadaşlar. Elimdeydi çıktı, özür dilerim. Bu video neden böyle oldu? Arkadaşlar bir dakikamız var. Bir dakikaya size güzel şeyler izledim. Bir dakika, bir dakika. Dakika, dakika, dakika. Ateş ettim. Bakın arkadaşlar bu bir Daryl değil. Bir oh, ne oldu lan? kırk sekiz, kırk dokuz, elli olan, ne beş olan da. Ee, evet arkadaşlar videomuz buraya kadarıydı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz ses gelebilir. Ona göre özür dilerim. Arkada telefona bakan var. Arkadaşlar sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Şimdilik video görüşürüz. Gelen sefere güzel şeyler yaparız. Bye bye.